Münir Nurettin Selçuk'un Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiirinden bestelediği Dönülmez Akşamın Ufkundayım, Vakit Çok Geç isimli şarkısını beraber söyleyelim. Ah, dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile, avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle. Ah, geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak Bitmeyen sükûnlu gece, gruba karşı bu son bahçelerde gönlünce. Ah, ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül. Ah, dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Ah, dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal Edilse bile avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle. Ah, geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükun bu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde gönlünce. Ah, ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül, ya lale açmalıdır göğsümüzde yahut gül. Ah, dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu şarkıyı da stüdyoda çektim. Söylemeye çalıştım. Şiiri bir umutsuzluk ya da bir umarsızlık, umurumda mı dünya diye düşünmeyin. Şairin Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç demesi, ya geç de nasıl geçersen geç demek değil. Şiirin tamamında insanlar uyarılıyor. Dünyanın bir yolculuk olduğu, bir süre dünya denilen handa konakladığımızı ama sonra o handan başka bir dünyaya götürüldüğümüzü anlatıyor. Evet, son fasıldayız ama son fasılda bile yapacak çok şeyiniz var diyor. Onu başarabilmek için, bütün dünyayı değiştirebilmek için ise önce siz değişin demek istiyor. Çünkü önünde ya da sonunda mutlaka göçüp gideceksiniz demeye getiriyor. Evet, devam ediyorum. Öncelikle şunu unutmayacağız, unutmamalıyız. Dünya büyük adamların değil, kendisiyle yüzleşebilenlerin eseri olmuştur. Bütün bu yenilikler, bütün bu teknolojiler, bütün bu her şeye rağmen saraylarda yaşayan padişahlardan daha rahat bir ve daha müreffeh ve daha lüks bir hayat yaşamalar hep değişmeyi başarabilen insanların eseridir. Türkiye'yi de kendilerini değiştiren insanlar değiştirecek ve mükemmel bir ülke haline gelecek. Onlar henüz çok genç. Kimisi yeni doğdu, kimisi ilk daha tek haneli rakamlı yaşlarını yaşıyor. Kimisi onlu basamaklarda, kimisi 20'li 30'lu ama onlar önce kendilerini değiştirecekler, sonra Türkiye'yi değiştirecekler. Öncelikle ve öncelikle Allah'la, Tanrı'yla aralarına siyasetçileri ve din adamlarını sokmayacaklar. Sen şurada dur diyecekler. Siz de şurada durun diyecekler. Ben beni yaratanla baş başa kalabilirim. Ben beni yaratanla çok daha rahat anlaşabilirim. O bana elbette her zaman hesap sorar. Ben sorumluluklarımı bilirim ama o da yaratanım olarak bana karşı sorumluluğu olduğunu bilir. Bana verdiği aklı doğru kullanıyorsam beni doğru yerlere götürür. Yanlış kullanıyorsam zaten o cezayı ben kendi kendime vermiş olurum. Sana gerek yok ey politikacı, ey gazeteci.
Bilmem siz yapar mısınız? Ben çoğu zaman yapmışımdır. Yani bundan daha önceki yaşlarımda yapmışımdır. Halen yapıyorumdur. Hiç gocunmam. Ben böyle öfkeli, içi nefret dolu, kin dolu, saldırgan ve değişimi kabul etmeyen biri olmak zorunda mıyım? Böyle kırıcı, böyle sabırsız, böyle umutsuz. Sonra da kendi soruma kendim cevap veririm. Hayır. Ne ben böyle olmak zorundayım ne de başkaları. Peki nasıl değişeceğim? Bir diğer soru. İlk sorunun hemen arkasından gelir. Kendini değiştirmek isteyen insan nereden başlamalı? Nasıl başlamalı? 1. Dürüstçe aynaya bakmalı. Evet. Kendini değiştirmek isteyen insanın ilk yapacağı iştir. Saçına başına bakmayacaksa, dedim ya, içine bakacak. Kendi içini görecek önce. Kendi niyetlerini, kendi davranışlarını, kendi yargılarını hesaba çekecek ya da kontrol edecek. Ne zaman, kimlere, nasıl haksızlık ettim? Ben bu soruyu 28 Şubat sürecinden sonra çok sordum ve kendi kendime doğru cevaplar verdiğime, kendimi çok rahatlıkla eleştirdiğime inananlardanım. Ve bu değişim bende hep olumlu yönlerde ilerlememe sebep oldu, yardımcı oldu. Konuşmam gerektiği halde nerelerde, ne zaman sustum? Bunu da sordum kendi kendime. Bu soruda da kendi kendime doğru cevaplar verdim. Kimleri, nerede, nasıl, niçin kırdım? Kimleri neden ihmal ettim? İhmal etmeyebilir miydim? Bunları da sordum. 2. Değişmek isteyen insan sorumluluk almalı. Ve unutmamalı ki suç başkasında olabilir. Tabii ki olabilir. Sen masum da olabilirsin. Çok mümkündür bu. Hatta büyük ihtimal masumsundur da. Ama şunu unutma. Çözüm karşındakinde değil. Çözüm sende.
Daha doğrusu çözüm sende başlar. Kader böyleymiş deyip geçersen hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey. Her şey aynen devam eder. Ama ben bu hatalarımı nasıl düzeltebilirim? Kırdığım insanların nasıl gönlünü alabilirim? Nasıl huzur içinde yaşamaya devam edebilirim dersen değişimi başarırsın. 3. Küçük alışkanlıkların olmalı. Ya da küçük alışkanlıklar edinmeye başlamalısın. Yok canım, sigara içmek falan değil ya. O Allah. Onu ağzınıza bile koymayacaksınız. Sigara içilen yere bile girmeyeceksiniz. İçki içmek alışkanlığı da değil. Tabii canınız çektiğinde kendinizi cezalandırmayın. Elbette ama ölçüyü bilin. Değil mi? Aslında bu kendini bilmez din adamlarının bize kader diye yutturdukları şey, geleceğimizin Tanrı tarafından bilinmiş olması ve planlanmış olması ve değiştirilemez olması değildir. Kader denilen şey aslında Arapçada kadar demektir. Kadar. Yani ölçü demektir. Bizde de var kadar. İç, iç ama sarhoş olmayacak kadar. Ölçülü iç yani. Evet. İşte bu küçük ama yararlı alışkanlıklarınızı edinmeye başlarsanız eğer, değişimi de başarırsınız. Bir defa öncelikle üstünüze küçük bir dağ gibi yığılmış sorunları tek hamlede çözemeyeceğinizi kabul edeceksiniz. Hatta bunları tek başınıza çözemeyeceğinizi de kabul edeceksiniz. Yardımlaşmak ayıp değildir. Sorunları çözmek için eşinizden, dostunuzdan, yakın bildiğiniz samimi insanlardan yardım istemek de ayıp değildir. Tabii ki bu alışkanlık haline getirilmiş sürekli para isteme olmamalı. Sadece beşeri yardımlaşma. Bu çizgi aşılmamalı. Mesela günde 10 dakikanızı okumaya ayırmalısınız. 5 dakikanızı kendinizle baş başa kalıp susarak, hiç kimseyle konuşmayarak, hiç kimseyi de dinlemeyerek düşünmeye ayırmalısınız. Ve günde bir defa da hiç olmazsa sabretmeyi denemelisiniz.
Nefsiniz sizi ne kadar zorlarsa zorlasın bir şeye, tıpkı sadakatle, büyük bir inançla oruç tutan kişinin yanında dünyanın en güzel nimetleri varken orucunu açma zamanını beklemesi gibi. Sabırdır. Oruç tutmak sevap olabilir, bilmiyorum. Ama oruç tutmak insanın kendi kendini sabretmeye alıştırmasıdır ve çok güzel bir alışkanlıktır. Sabretmek pes etmek demek değildir. Sabretmek, beklemeyi bilmek, zamanın geldiğini doğru olarak görebilmektir. Göreceksiniz ki bu küçücük adımlar sizi bambaşka yere götürecektir. Sizi olumlu bir değişikliğin yoluna sokacak ve başarılarınızın yavaş yavaş geldiğini göreceksiniz. 4. Kendinize karşı merhametli olacaksınız. Kimi insan kendisine karşı çok merhametsizdir, çok acımasızdır. Ben kendimi eleştiriyorum diyerek aslında kendisini aşağıladığının farkında değildir. Dünyada hiç sevmediğim, hiç beraber olmak istemediğim insanlar ben çok şanssızım diyen insanlardır. Ben kendisinin çok şanslı olduğunu kabul eden insanlarla beraber olmak isterim. Ağlaşanlarla beraber olmak istemem. Sürekli her şeyden şikayet edenlerle, umutsuz, karamsar, kapkara, dünyada gelecekte bir gün sabah olabileceğini aklına bile getirmeyen insanlarla yan yana olmak istemem. Ben umutlu insanlarla beraber olmak isterim. Ben neşeli insanlarla beraber olmak isterim. Ama bu dünya yansa hasırım yanmaz diyen tipler değildir. Hayır, dünya yansa benim de dünyam yanar diyenlerdir onlar ama dünyam henüz yanmamışken, dünyam karanlıktan aydınlığa doğru mutlaka koşarken ve aydınlığa mutlaka çıkacakken sürekli karanlık gelecek, karanlık gelecek, bu karanlık daha da kötü olacak, hepimizi çarpacak, hiçbirimizin gözü bir diğer gözü görmeyecek diye ağlaşmak demek değildir. Yani değişmek istiyorsanız kendinize kızmak yerine önce ayağa kalkın ve ayakta beklemeyi, sabretmeyi öğrenin. Hiçbir sabır kendinize merhamet etmeden sürdürülemez. Sabrın başarı getirebilmesi için insanın öncelikle kendisine haksızlık etmemesi, kendisine merhamet etmesiyle başlar canlarım. 5. Sizin hayatınızı etkileyen, olumsuz etkileyen, sizi olumsuz etkileyen, sizi karamsarlığa, şiddete, umutsuzluğa yönelten çevreden uzak durun.
Bırakın. Yavaşça bırakın. Kırmadan, dökmeden ama onlardan hemen uzaklaşın. Dünyanın en büyük belalarından biri sürekli karamsar tablo çizen, sürekli kötümserlik aşılayan, içinizde kalmış olan bir ufacık umut kırıntısını bile parçalayıp karartmaya çabalayan insanlardır. İnanın gerçek beladır onlar. Neden? Çünkü onların o kötümserlikleri, o karamsarlıkları, o bedbahtlıkları sizin de içinizi bir burgu gibi kemiren bir törpüye dönüştürür. Nedir o törpünün dişlileri? Endişedir, kaygıdır, kuşkudur, korkudur, şüphedir. Anlamsız şüphelerdir hem de. Gerekçesi olmayan şüphelerdir canlarım. Uzaklaşın o tiplerden. Uzaklaşın ama dediğim gibi kırmadan, dökmeden usulca bırakın onları. Bir yerlere incinmesin. Sözümün özü, değişirken çevrenizi sadeleştirmekte fayda vardır. Yani size, kendinize iyi gelenleri büyütün, yüceltin, övün, hatta moral verin. Ama içinde kötülük taşıyan, size de kötülük aşılayanları bırakın kendi hallerine, bırakın. Bırakın kendi bildikleri gibi yaşasınlar. Onları etki alanınıza sokmayın. Etkilemeye de çalışmayın. Ki siz onları etkilemeye çalışırsanız onlar yüzsüz çıkar. Sizin onları etkilemenizden önce onlar sizi etkilemek için ellerinden gelen gelmeyen her şeyi yaparlar. Siz arlı insan olduğunuz için onu olumlu yönde etkilemek açısından çok fazla ısrarcı olamazsınız. Ama onlar utanmaz oldukları için, arlanmaz ve yüzsüz oldukları için ısrarla sizi kendi yollarına umutsuz olmaya, karanlıklarda dolaştırmaya çabalarlar. Son olarak şunu söyleyeyim canlarım. Kendini değiştiren, değiştirebilen insan aslında sessiz bir devrim yapmıştır. Çünkü devrim yapmak zordur. Bir kişinin kendisiyle yüzleşmesi de zordur. Bir insanın kendisine rağmen doğru bildiği yolda yürümesi de zordur. Ve hiç kimseden bir şey beklemeden ben artık böyleyim diyebilmek de zordur. Ama bütün bu zorluklar sonunda gelen sizdeki değişimin sizi başarıya götüreceği gerçeğidir. Bütün güzel değişimler, bütün yenileşmeler böyledir canlarım. Dedim ya, Yine öyle bitireyim. Kimsenin sizden kahramanlık beklediği yok. Kimsenin sizden dünyayı değiştirmenizi, Türkiye'yi değiştirmenizi istediği de yok, beklediği de yok. Ama siz kendiniz değiştiğinizde zaten dünyada sizin gözlerinizde bambaşka bir yer olacaktır. Enseyi karartmayın be. Her şey çok güzel olacak. İnanın her şey çok güzel olacak. Sadece içinde bulunduğumuz karanlıkların aydınlanacağına inanın. Ülkemize kalıcı bir barış geleceğine inanın. Erdoğan'ın zihniyetinden mutlaka ve mutlaka kesinlikle ve sonsuza kadar kurtulacağımıza inanın ve kendinizi de inandırın. Göreceksiniz. Kendinizi mutlu hissedecek ve başarılı olacaksınız. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum.